Hakikatle görüntü çok farklıdır. Hakikat e, zehirden acı. Ama insanın gönlünün ilacıdır. Görüntü ise bir seraptır. Yani şu dünyada hakikatte zaman kavramı yok. E, olmayanı Cenab-ı Allah niçin verdi? Ebedi olanı bulmamız için verdi. Şayet zaman kavramı olsaydı geriye dönüp sadece bir dakikayı geri getirebilirdik. Getirebilir misiniz? Yok diyeceksiniz. O zaman hakikatte zaman kavramı yok. Zaman kavramı Cenab-ı Allah'ın en büyük lütfu ihsanı. O lütfu ihsanından istifade edenler salihler, veliler, sıddıklardır. İstifade edemeyenler de aptal geri zekalılardır. Onlar sadece görüntüde beni sevsinler, benim malım olsun, benim mülküm olsun. Ondan sonra bir ıh der gider, kabirde eşek gibi ağırırlar. Zaman kavramından en güzel istifade eden insanların yanında yok yok. Onlar hükmeset olurlar. Bir insan dara düştüğü zaman kendi düşmanı dahi olsa yardım ederler. Çünkü temelinde onun insan olduğunu, hepimizin bir insan olduğumuzu biliriz. Örneğin gerçek Müslümanlar ölüme giderken ölüm onlardan korkar. Çünkü kainata ebu hayat saçmak için varız. Bir, kain, bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bugün ortalıkta can pazarı yaşanıyorsa gittiğiniz yol da yol değil. İstikamet de istikamet değil. Gelin hakikatle görüntü arasında bir e, misalle konuşalım. Bir misal, misaller olayları anlatmak için. Örneğin e, Sayın Cumhurbaşkanımız vefat etmiş. Biliyorsunuz koskoca bir ülkenin Cumhurbaşkanı, Allah Allah, dünya ülkeleri, ordular, millet, ağlayan, sızlayan, kıyameti koparan kişiler var, feryadı figan edenler var. Biz de kazaran cenazesine denk geldik, kazaran. Bir baktım orada geçiyordu, rahmetliyi yıkamışlar, kefenlemişler, gömecekler, tam üzerine denk geldik. Durun durun dedim, iyi dinleyin. Ya rahmetli malı mülkü çok severdi, makamı mevkiyi çok severdi. Çaldıkça çırptıkça rahmeti kesti, dünyaya zulüm yaydı. Bedelinde bu ülkeye o kadar maddi manevi tahribat verdi. üç yüz yıllık bir tahribatı faturayı üstümüze bıraktı. Yanlış duymadınız. Ve o kadar vatan evladını öksüz, yetim, mazlum bıraktı. Üç kuruş dünyalık için, makam mevki için. Ama rahatsızım, elim tutmuyor üç aydan beri uyarıyorum sadece. Şu bir çift çorabı kabrinin içerisine katın dedim. O ordu ne yapar bana? Sen deli misin? Sen manyak mısın der, üstüme saldırır, hatta linç edip öldürmek ister. Ya bir çift çorap kefenine katın dedim. Doğruyu söyledim yani.
Millet orduyla bana saldırır. Bakın görüntüde olanlar küfrün içinde olanlar. Hakikatle olanlar kolay kolay konuşmazlar. Konuşuyorsa bilin ki her şey bitmiştir. Ondan sonra işte bu üç dakikadan fazla almıyor. Bir daha konuşuyor.